250 vatandaşımızın katılmasıyla birlikte bir bisiklet etkinliği yaptık. Tabii bu etkinliğin amacı Gençlik ve Spor Festivalleri kapsamındaydı. Dün başlatmıştık. Bugün de biz bisiklet etkinliğiyle devam ettik. Buradaki temel amaç sporcularımızı, vatandaşlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi spora kanalize etmek ve sporun sağlıklı yönünü anlatmak ve onlara bir farkındalık yaratmak amacıyla yapmıştık. Bugün de burada çeşitli meslek gruplarından ve aynı zamanda topluluklardan gelen arkadaşlarımız vardı. Bizi sevindiren tarafı da şuydu, aileleriyle birlikte anne, baba ve çocuklarla katılmışlardı. Öyle ümit ediyorum ki önümüzdeki yaz döneminde de spor merkezlerine de aile boyu katılırlar. Biz de onlara spor yaptırmış oluruz.
Özellikle bisiklet branşıyla çok ilgileniyoruz. Düzenli bisiklet turları düzenliyoruz. Onlara aktif katılıyoruz. Bugün de Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu hareketlilik haftasına dahil olduk ailece. Kızımla beraber hep birlikte bisiklet sürmekten çok keyif alıyoruz. Birlikte çok keyifli vakit geçiriyoruz. Bugün de çok yoğun bir katılım var.
Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için.